Herkese merhaba, ben Kadıköy Cep Dünyası'ndan Abdurrahim Demir. Bugün sizlere iPhone'larda bilinmeyen ya da az bilinen özellikleri göstereceğim. Hemen ilk özelliğimizle başlayalım. iPhone'larda iOS on üç ile birlikte ayarlara girmeden hemen denetim merkezinden en yakınımızdaki ağları, Wi-Fi ağlarını ve Bluetooth ağlarını görmemiz için yeni bir özellik geldi. Denetim merkezini açıyoruz. Daha sonra Wi-Fi ağlarının ve, e, ağ bölgü, ağ bölümünün olduğu yere basılı tutuyoruz. Wi-Fi tuşuna basılı tuttuğumuzda hemen karşımıza yakınımızdaki ağlar geliyor. İkinci özelliğimize gelirsek hemen giriş yapalım. Safari'de, e, bulunduğumuz sekmenin tam ekran görüntüsünü alabiliyoruz. Örneğin apple nokta com'a girelim. Bu ekranın, bu sitenin işte belli bir bölümünü alacağım. Fakat mesela şuradan şuraya kadar almak istiyorum. Ama ekranıma sadece bir kısmı sığıyor. Bu durumda yapmamız gereken, hemen ekran görüntüsü aldıktan sonra buraya giriyoruz ve tam sayfayı seçiyoruz. Bu tam sayfada daha sonra kırpmayı seç-, seçip ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde. İkinci özelliğimize gelecek olursak, şebekemizin çekmediği yerlerde ya da az çektiği yerlerde Wi-Fi üzerinden şe-, e, arama yap-, yapabilmemizi sağlıyor. Hemen ayarlara giriyoruz. Aşağıdan telefonu seçiyoruz ve buradan Wi-Fi ile aramayı aktif hale geliyor, getiriyoruz. Bu Wi-Fi ile arama dediğimiz şey, santralin bize uzak olduğu yer, yerlerde, baz istasyonunun uzak olduğu yerlerde Wi-Fi'mizi baz istasyonu olarak kullanmamızı sağlıyor. Bundan sonra şebekemiz daha fazla, yani Wi-Fi üzerinden çekim gücünü sağlayacaktır. İkinci bir özellik, arama bekletme özelliği. Eğer ki telefonunuz telefonla konuşurken, e, başka birisi aradığı zaman sizi görmüyorsanız bu arama bekletme kapalı demektir. Arama bekletmeyi aktif hale getirdiğiniz zaman bir telefonla konuşurken başka biri sizi aradığında görebileceksiniz. Dördüncü özelliğimize gelirsek, eğer ki iPhone'unuzun çok fazla internet yediğini düşünüyorsanız hemen düşük veri moduna geçiş yapabilirsiniz. Buradan hücresele giriyoruz. Seçeneklere tıklıyoruz ve ses ve veriyi sadece üç G olarak seçiyoruz. Bundan sonra internetiniz biraz daha yavaş olacak fakat, e, daha az internet yiyecektir. Beşinci özelliğimiz, Örneğin e, iPhone'unuzun sesinin az olduğunu mu düşünüyorsunuz? Müzik dinlerken sesinin az çıktığını mı düşünüyorsunuz? Hemen buradan müziğe geliyoruz. Müzikten E Q'ya basıyoruz ve geç vakit olarak seçiyoruz bunu. Bundan sonra telefonunuzun müzik sesi daha yüksek çıkacaktır. Hemen altıncı özelliğimize geçelim. Burada mesela bir şey yazdınız ve şu aralarda bir yere tıklamak istiyorsunuz fakat zorlanıyorsunuz. Burada yapmamız gereken şey boş herhangi bir yere, klavyede herhangi bir yere basılı tutup kaydırmak olacaktır. İstediğimiz yere götürebiliyoruz. Yedinci özelliğimiz, mesela hesap makinesinde yüksek rakamlarla bir toplama, çıkartma, çarpma işlemleri yapacağız. Örneğin yazdık ama baştaki biri fazla yazdık. Hemen şu şekilde silebiliyoruz. Sekizinci özelliğimize geçecek olursak. Telefonunuz e, örneğin Instagram'da gezinirken ya da e, WhatsApp'ta mesajlaşırken dondu. Bu durumda yapmanız gereken Power ve Home butonuna basılı tutmak. Basılı tutmaya devam edin. Telefonunuz kapanıp açılacaktır. Gördüğünüz üzere telefonumuz açıldı. Ana kilit ekranından başladı. Dokuzuncu özelliğimiz ise telefonunuzun çok yavaş olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yapmanız gereken şey ilk olarak şunları silmek. Bunları sildikten sonra hala daha yavaş olduğunu düşünüyorsanız Power tuşuna basılı tutun. Bu menü geldikten sonra Home butonuna tekrar basılı tutun. Bu sizin telefonunuzun RAM'ini boşaltmasına yarayacaktır. Dokuzuncu özelliğimiz benim çok sevdiğim ve sıkça kullandığım bir özellik. Örneğin e, telefondan bir kitap okumak istiyorsunuz ya da çok istediğiniz bir kitap var fakat paranız çıkışmıyor o sırada. Hemen o kitabın P D F'ini internetten bulacaksınız. Ben burada Dostoyevski'nin Suç ve Ceza P D F'ini buldum. Buradan kitap okuya bastım.
Buradan indire bastım. Bildiğiniz üzere iPhone'larda indirme işlemi yapılmıyor. iOS on üç ve altı sürümlerde indirme işlemi yapılmıyor. Yapılsa bile dosyalarıma ka-, kaydediliyor. Biz burada bu kitabımızı kitap, kitaplarıma kaydedeceğiz. Hemen paylaşma, şuradaki paylaşma butonuna basıyoruz. Ve buradan şuraya kopyala kitaplar seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra direkt bizi kitaplara aktarıyor. Ve gördüğünüz üzere kitabımız geldi. Buradan kitabınızı okuyabilirsiniz. onuncu özelliğimize gelirsek, örneğin, e, yüksek boyutlu uygulama indirmek istediniz. Mesela Fortnite. İndiriyoruz. Daha sonra Asphalt dokuz mesela. Bunu da indiriyoruz. Hemen burada girdikten sonra Fortnite'ı daha önce indirmeye başladı. Bunu Asphalt dokuza başlatıp basılı tutup ince-, indirmeye öncelik ver butonuna bastığımız zaman Asphalt dokuz daha önce indirecekti. Tabi Fortnite'ın sanırım App Store'daki boyutu daha düşük olduğu için uygulama içi indirme yapıyor. Ondan dolayı hızlı indi. Eğer ki hızlı inmeseydi Asphalt dokuz daha önce inecekti. on birinci ve son özelliğimize gelecek olursak, örneğin notlarda çok önemli belgeleriniz var. Bunun için, e, bunda kimsenin görmesini istemiyorsunuz. Ekstra bir güvenlik koymak istiyorsunuz. Hemen ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan notları seçiyorsunuz. Notlardan parolaya basıyorsunuz. Ve buradan parolanızı belirliyorsunuz. Örneğin ben bir, tekrar buraya da bir, ipucuna da bir seçiyorum. Bu parolayı unutmamanız lazım. Kesinlikle unutmamanız lazım. Unutursanız bir daha, e, kilitli notlarınızı görüntüleyemezsiniz. Bitti diyorum. Face I D kullanımı da kapatayım ki size gösterebileyim. Daha sonra notlarıma giriyorum. Ve buradan örnek bir şeyi seçiyorum. Notu seçiyorum. Basılı tutuyorum ve notu kilitle diyorum. Notu kilitlemek için parolanızı girin. Tamam. Daha sonra bu not gördüğünüz üzere kilitlendi. Örneğin çıkış yapayım. Notlarımı sileyim. Tekrar giriş yaptım. Girmek istediğim zaman notu görüntülemek için parolamı girmem gerekiyor. Kadıköy Cep Dünyası YouTube kanalında her, e, her gün, her hafta düzenli olarak böyle faydalı bilgiler, ekran değişim videoları, batarya değişim videoları meraklısını, meraklısı için bu tarz videolar yayınlıyoruz. Abone olmayı unutmayıp beğenirseniz çok mutlu oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.